En itici bulduğun sosyal medya fenomeni kimdir?
Enes Batur abi.
Neden?
Videoları çok itici geliyor bana, hareketleri de çok itici geliyor. Saçma geliyor.
Ee, Taha Duymaz çünkü bizi takipten çıkarttı ve biz ona kahve ısmarlamıştık.
Evet. Ben de konuşabilir miyim? Bir de Sibil Çetinkaya var. Sibil'den de nefret ediyorum. Çünkü Sibil ikiyüzlülük yaptı. Bir de Ala Tokel var Damla Altın'a yaptıklarından dolayı.
Jahrein. Kesinlikle Jahrein.
Jahrein.
Neden?
Ya hay, hal ve hareketleri çok kötü. Bir de bazı şeyler izledim onunla ilgili. O yüzden hoşuma gitmiyor hiç. Çok itici buluyorum. Bir de herkese çamur atıyor. O yüzden sevmiyorum vallahi abi.
Ya o da böyle kendini beğenmiş, böyle hiç yani itici bir herif bence.
Milletvekili adayı olacakmış.
Hayatta vermem yani, verebilsem de vermem.
Barış Özcan.
Neden?
Çok cringe videolar atıyor.
Benim bence Delimine. Delimine.
Neden?
Çünkü çok yapmacık. Aşırı yapmacık.
Ee, şey benimki Berke Juan. Ya çok yapmacık davranıyor. <laughs> Berke Juan.
Senin?
Barış Bira. Barış Bira yani çok böyle rush videosu atıyor. Hiç böyle e, vlog falan atmıyor. Yani sadece P U B G ile bağ, bağdaş. Ama diğer YouTuber'lar öyle değil. Mesela e, Mezarcı e, sürekli böyle sadece bir, e, P U B G atmıyor. Vlog da atıyor. Seni seviyorum ama biraz vlog çek ya, olmaz böyle.
Cellat. Evet, çok saçma. Bütün çocuklar ilgi duyuyor. Küçük kuzenim bile. Erkek kuzenim. Çok saçma bir şekilde. <laughs> Çok cringe yani. Hani çektiği içerikler falan da bir anlamı yok. Sadece atlayıp zıplıyor bu yani.
Abi benim e, tüm sosyal medya platformlarında gereksiz bulduğum Emrullah Sürmeli. Abi videoları çok çocukça geliyor. Gereksiz aynen. Aynen kötü yollara sürüklüyor. Yani boş bir insan. Bütün videolarına telif attım herhalde.
Sosyal medya fenomeni işte bu arkadaş. Bunun var ya sosyal medyaya atılması bile hata. Yani şu tipe bakın, gençlere çok kötü bir örnek oluyor yani. Er, kendi er, erkeğim erkeklikten utanıyorum yani böyle videoları attığı için.
Ee, Ceren Yıldız.
Niçin?
Bilmiyorum, çok itici geliyor. <laughs>
Abi ben içi bulduğum sosyal medya fenomeni Orkun Işıtmak'tır abi. Abi hani o kadar yapmacık geliyor ki tavırlara falan filan her şey yani. Hani bir adam bu kadar itici olamaz. Bir, bir kadar bir de bu neydi onun ismi, bir tane bu Cumali Ceber gibi bir tane adam var. Neydi onun ismi? Abi bir insan bu kadar itici olamaz. <laughs> Yemin ederim halini söyletmez abi. Çıkmış abi mal mal hareketler yap yani benim yani içim el vermez böyle yani utanırım abi ben.
Cemre Solmaz. Ya hareketleri falan evet ve TikTok'tan büyümesi benim çok gıcığıma gidiyor. Hani hak etmiyor bana göre. Diğer ünlüler gibi ve, ve her yerde çıktı. Hak etmiyor bana göre.
Ceren Yıldız. Çok gıcık. Cemre Solmaz'ı taklit ediyor yani.
Yeşim miydi neydi, saçma sapan hareketler yapıyor. TikToker. Cellat hiç sevmem.
Abicim Enes Batur. Enes Batur'u hiç sevmiyorum. Valla bilmiyorum, hareketleri, hal o hareketleri gıcık yani. İyi değil. Hoşuma gitmiyor. Çok para kazanıyor. <laughs> Çok para kazanıyor. Gıcık alıyorum. Gıcık aldığım bir tip kendisi.
Beni duyar inşallah.
Cemre Solmaz. Bilmiyorum, hareketleri itici geliyor. Yani videolarında gördüğüm kadarıyla çok fazla tanımıyorum.
Cellat. Daha güzel içerikler falan videolar da çekiyor.
Ee, sosyal medyayı takip etmiyorum. Şimdi sınavıma çalışıyorum o yüzden.
Çok güzel bir soru sordun şimdi. Kimdi ya o çocuğun adı? Bir tane ünlü. Batu mu adı neydi? O Enes Batu. Ay.
Enes Batur. <laughs> Öyle sevmiyorum.
Aras Karafil.
Neden?
Hep böyle sarılıyor insanlara. Saçma sapan. Şu hareketlere bak ya. Onun biraz kafası kel ama. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Kızı kaldı.
TikToker Ece Ronay. En iticisi. Hareketleri güzel diye hoşuma gitmiyor.
Aynen öyle.
Enes Batur. Bilmiyorum yani çok kişi oldu ya. İlk başlara göre bayağı kendini şey yaptı.
En itici bulduğum sosyal medya fenomeni. Ben o kişileri pek takip etmiyorum ama hani bir tane neydi onun ismi? Ne Batur? Heh, pek yani böyle şey yapmıyorum. Tasvip etmiyorum.
Mükremin TikTok fenomeni. E, yaptığı davranışlar, yaptığı hareketler falan hoşuma gitmiyor. Evlendi mi? Boşandığını mı düşünüyorum. Çocuğu falan olmuyor herhalde.
Bir tane bozma vardı. Neydi lan onun adı? Ay falan yapıyor. Değişik değişik hareketler yapıyor. Hay Meriç değil ya. Bir tane... E...
E, Mükremin. Abi Mükremin Gezgin. Benim en itici bulduğum Yaren Alaca. Bilmiyorum, para bulunca çok değiştiler çünkü.
Ben anlamam, bilmem etmem bu işlerden.
Cellat. Sevimsiz geliyor bana, bilmiyorum öyle. Gereksiz bir popülerlik yani. Sevimsiz geliyor öyle, itici.
Bir kişiyi sevmek için Allah için sevmek, Allah için buğz etmek gerekir. Kim Allah'a iman ederse onu severiz. Kim etmezse onu sevmeyiz.
En itici bulduğun sosyal medya fenomeni kimdir?
Hadise abi. Abi yani ülkemizi yani rezil ediyor. Yani böyle yani affedersin abi, herkese böyle kızık kızık davranıyor abi. Çok açık giyiniyor bir de abi. Türkiye'yi rezil etti abi.
Cellat otuz altı. Hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum ya. Veletlerin babası çünkü.
Şıllık. Cellat otuz altı yani. Aynı şey. Ben de Cellat otuz altı sevmiyorum.
Neden ters giydiniz?
Üşüyoruz çünkü.
Ben üşendiğim için böyle giydim.
Duygu Özaslan.
Neden?
Çok itici. <laughs>
Ben ekseri TikTok'u izlerim. TikTok'ta izlerim. TikTok'ta bazı beğendiğim espriler olur. Onu seyred, onu seyrederim. Sevmediğim yok. Hepsini seyrederim ben.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.